Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Pegasus'ta online check-in nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Online check-in işleminizi flypgs.com'da yer alan check-in sekmesinden rezervasyon numarası veya ad soyadınızı girerek yapabilirsiniz. Ayrıca check-in işleminizi mobil cihazlar üzerinden mobil uygulaması ve mobil web sitesi üzerinden de Pegasus'un gerçekleştirebilirsiniz. Check-in yapmak için ekranda gördüğünüz Pegasus'un 3 noktalı simgesine tıklıyorsunuz. Buradan hizmetler bölümünden check-in bölümüne tıklayıp check-in işlemlerinizi kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Buradan bilet sorgulama işleminin üzerinden check-in işleminizi gerçekleştirip online bir şekilde check-in'inizi Pegasus'un resmi internet sitesinden mobil uygulamasına ya da mobil sitesinden gerçekleştirebilirsiniz. Detaylı bilgi için Pegasus'la iletişime geçebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.